Evet, 2024 yılının ilk gününden herkese merhaba diyelim size. Peki şimdi Cuma günü bir tartışma konusu oldu. Kıskançlık konusunu konuştuk biliyorsunuz. İşte geçmişteki ilişkilerin konu oldu. Onlar yetmemiş gibi bir de Filiz Hanım o gün geldi, dedi ki bizim buradaki stüdyodaki birine öyle bir baktı ki biz rahatsız olduk. Hatta Tuğba da bunun için seninle tartışmıştı. Ne diyeceksin Yusuf? Gidince kavga ettiniz mi bu konuda?
Esra Hanım zaten bizde hiç tansiyon düşmüyor ki. Her zaman tansiyon her zaman yüksekte.
Hı hı.
Ya şimdi ben şöyle bir şey diyeceğim. Dünyada, Türkiye'de bir tek kadın o mu da ben ona kaldım yani. Böyle bir şey var mı ya?
Bir dakika, kim için diyorsun bunu?
Ya bu bahsedilen şahıs var ya. Sanki ben daha önce hiçbir kadın görmedim. Ben görmemiş. Affedersiniz. Ya ben şu anda ağzımı bozmak istemiyorum.
Kalmak değil, bakmak.
Ya yok. Ben kadın hastası bir insan değilim. Ben dışarıda da bir hayatım var.
Allah'tan değilsin. 100 kişi girmiş hayatına.
Mesela şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim Esra Hanım. Ben dışarıda benim bir hayatım var. 10-15 tane insan toplansa dese ki bu adam sapık. Üstüme gelseler, beni linç etseler kim bunun hesabını verecek?
Bir şey söyleyeceğim. Birine bakmak sapıklık değil bu arada.
Yok, şöyle bir şey var.
Sen kendi kendine sapık ilan ediyorsun zaten.
Sapkınlık haline getiriyorlar.
Sapık kendine diyorsun.
Konuşmanla.
Biz hani başkasına baktığından bahsediyoruz.
Hayır, ben kimseye bakmadım. Ben tek...
Bakmadın mı ondan mı etrafında dolanmaya başladı? Hadi bakalım.
Ya
Kim etrafında dolanıyor?
Allah Allah.
böyle diyerek insanın egosunu tatmin etmeye çalışmayın ya.
Kim kimine...
Kimsenin egosunu tatmin etmek ben zorunda değilim ya.
Bir dakika, Tuğba kimin etrafında dolaşıyor?
Baktığı kişi.
Aa, Yusuf daha da
Oy oy. Esra Hanım.
Bismillahirrahmanirrahim.
arttırdın dozu herhalde.
Esra Hanım, ben ne dersem diyeyim, ne yaparsam yapayım.
Dozajı fazla verdiler herhalde.
Ben şey yapamıyorum. Kendimi aklamaya çalışıyorum.
Tuğba Hanım bakın bir dakika. Burada bir müdahale etmek zorundayım ben. Şimdi baktığını söylediğiniz kişiyi ben biraz araştırdım. Kim olduğunu da buldum. Fakat ortalıkta Yusuf'un etrafında falan dolandığı yok yani. Siz kendi kendinize insanların bak çok terbiyesizce hareket ediyorsunuz.
Valla ben... Yok.
Yanlış yapıyorsunuz.
Sıkıntı yok.
Yusuf'la aranızda kıskançlık ilişkisini başkalarının bakın başkalarının üzerinden Yusuf'la aranızdaki kıskançlık ilişkisini bu şekilde köpürtüp durmayın.
Bakma.
Ne yapıyorsanız yapın ama başkalarının iffetine, başkalarının kişiliğine saygısızlık içerecek cümleler sarf etmeyin.
Peki
Çok ayıp.
avukat bey bakmamış olsa Filiz Hanım
Evet.
Ya biz de bu programda
Ama bir
nereden görsün?
birlikte gidip geliyoruz insanlarla.
şey söyleyeceğim. Bakmak yani bir erkeğin bir kadına bakması çok gördüğümüz bir şey.
Biliyoruz. Olabilir.
Evet.
Hayır bu bakın.
Süzerek bakması mı
Evet.
Zaten
Yani herkes, yani erkek bakmayan erkek yok.
normal?
hayır
İlişki değil.
Süzerek bakması?
Tuğba Hanım abartıyor bir de diyor ki Yusuf'un baktığı kişi onun Yusuf'un etrafında dolanmaya başlamış. Ne bu ya, bu ayıp artık be.
Ben Tuğba'ya göre her konuştuğum, her sohbet ettiğim kadınla ilişki yaşıyorum.
Hı hı.
Her kadınla sevgili
Ben o zaman bir dakika. Hiç
Niye senin
oluyorum bu yani.
gerek yok.
yüzün kızarmaya başlıyor 2 gündür?
Alerji var. Bak tıraş oldum, bak alerji var.
Tabii, tabii, tabii.
Kullandığım ilaç alerji yapıyor bak.
Tabii canım.
Şuralarım kızardı farkında sabahtan beri.
Ben bir şey söyleyeceğim. Hiç size bırakmayayım.
Hı.
Çünkü belki hani siz belki neden ona daha objektif bakamıyorsunuzdur. Filiz Hanım o gün bunu ortaya atmıştı. Tuğba da demişti ki evet ben gerçekten böyle bir şeyi hissediyorum. Filiz Hanım Cuma günü oturdunuz dediniz ki biz Bazen Yusuf'un burada arkada özellikle Tuğba telefonla uğraştığı zaman bizim ekip arkadaşlarımızdan birine çok böyle baktığını, hatta süzdüğünü, uzun süre baktığını, bunun bir beğeni bakması olduğunu düşündüğümüzü, rahatsız olduğumuzu söylemiştin. Yani buna şahit oldunuz. Bir daha bana söylesenize onu.
Biz rahatsız olduk ama şu anda Tuğba diyor ki o kişi senin etrafında dolaşıyor. Asla dolaşmıyor, asla. Asla dolaşmıyor.
Ya şimdi Esra Hanım.
Yani o kişinin çok da yakışıklı sevgilisi var. Yani şeyi neydi, Yusuf'u ne yapsın? Sen öyle hissediyorsun ama
Ha?
Peki ben bir şey söyleyebilir miyim?
Yusuf baktı, Yusuf.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ama belki Yusuf dolaşıyordur.
Şimdi
Ama Yusuf böyle süzerek baktı ya. Yani
Esra Hanım ben bir şey söyleyebilir miyim? Ya şimdi bu iddianın
Peki siz bir dakika bir şey söyleyeceğim. Kimden bahsediyorsunuz?
kendisi açıklasın, ben açıklayamam çünkü utanıyor, söylemek istemiyor.
Esra Hanım şöyle söyleyeyim. Ben şimdi gidiyorum ya.
Bir dakika Yusuf, sen niye ayaklandın yine? Bak burada bir
Ben gidiyorum ya mesela.
Kendini mi gösteriyorsun?
tane
Yok ben şimdi şöyle ben gidiyorum ya.
Ben buradayım mı diyorsun?
İnsanlar böyle düz gitmeye çalışıyor ya. Artık böyle böyle gitmeye çalıştılar. Bu nedir ya? Ben sapık mıyım ya Allah aşkına?
öyle, burada bir tane hoş ve güzel bir...
Ya bütün ekipteki kadınlar bana nasıl bakıyor biliyor musunuz ya?
<laughs> Hayır şimdi diğerleri de alınmasın. Burada Yusuf sana mı bakıyor?
İnsanlar nasıl bakıyor ya? Ya bu iddia ortaya atıldı.
Sana.
Sanki ben sapık mıyım ya?
Ya bakmak sapıklık değil.
Ben Nuri Alço muyum ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bakmayan erkek var mı ya?
Ya bu nedir ya? Ya öyle bir böyle geçişleri var ya, düşün ya. Böyle rahat bir şekilde giden insanlar şu şekilde geçiyorlar.
Ya bakmayan erkek mi var?
Ya ben sanki hemen bir hamle mi yapacağım? Ben hayatım boyunca kadın görmedim mi?
Bir dakika bak, tamam otur Yusuf Bey. Bir şey söyleyeceğim.
Yok yok ben kadın görmedim hayatım boyunca ya.
Bir dakika.
Bu kadar şey miyim ya?
Hüseyin Bey, Hüseyin Hocam yine erkek olarak sizi gördüğüm için bir dakika Tuğba bir saniye.
Kadın görmüşsün canım, görmemişsin demiyorum ki, 100 kişiyi görmüşsün.
Bir hoş hanım gördüğünüzde bakar mısınız?
Bakılabilir, evet.
Evet, normal bir şey yani.
Ortaya bir iddia atıyorsunuz.
Ha?
Ya benim hayatım boyunca ben böyle bir şey yapmamışım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya ben Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Senin Yusuf'la alakası yok bu durum. Sen öyle sandın herhalde.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim ben?
Öyle bir şey yok. Ha.
Ben bir konuda bir şey söyleyeceğim. Ben
Yusuf'la alakalı yok. Hoş bir bayan olarak çağırdım seni.
Esra Hanım şöyle söyleyeyim ben size. Ben bir söz hakkı alabilir miyim sizden?
Ha, söyle.
Ya ben 5 yıl boyunca turizmde de çalıştım. O kadar insan tanıdım.
Evet söyle. Çok hoş bayanlar gördüm diyorsunuz.
Yok yok o kadar insan tanıdım.
Teşekkür ederim Ercan. Ha.
Ya ben hayatım boyunca hiçbir kadına sapkın olmadım.
Ha.
Hiçbir kadını başından aşağı süzmedim.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim ya, ortaya bir iddia atılıyor.
Ha.
Ya bu 85 milyon önünde bir insanı karalamaktır ya.
Ne karalamak mesela?
Ya ben bir insana tamam şöyle bir şey var. Benim hayatımda kimse olmamış olsa mesela bir hoş bir bayan görsem ya şöyle söyleyeyim ben ondan hoşlandım bile söyleyemem yani. Ben utangaç bir insanım. Ya o kadar iddia atılıyor ki.
Ondan hoşlandığını söyleyemediğin kişileri her gün çağırmışsın evine.
Sen ne istiyorsun? Amacın ne?
Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, 100 kişi, 200 kişi.
Senin amacın ne? Ben anlamıyorum. Senin amacın ne?
Bana kalkıp da bunu deme yani, ben kimseye hiçbir şey söyleyemiyorum deme. Hiçbir şey söyleyemeyen bir insan hayatına kimseyi alamaz.
Benim hayatımda
Sen 100 kişiyi, 200 kişiyi almışsın.
Sana göre benim her konuştuğum bayan benim sevgilim.
Ha.
Benim her gittiğim ayaküstü sohbet ettiğim bayan benim sevgilim. Her pakete gittiğim, sipariş verdiğim bayan benim sevgilim.
He.
O her yanımda konuşan bayan da benim sevgilim. Buna göre o zaman benim 500 tane sevgilim var.
Yusuf sana bir şey soracağım ya.
Ben rekorlar kitabına aday bir adamım yani, öyle söyleyeyim size.
Yusuf sana bir şey soracağım.
Yani öyle.
Şimdi bu kıskanç bir durum ya, böyle güvensiz de bir durum var. Tuğba Hanım senin hayatında başka olaylarda da böyle yapıyor olabilir mi? Sadece senin sevgililerin anlamında değil. Yani hayatındaki diğer olaylarda da bu kadar şüpheci davranıyor olabilir mi?
Benim normal iş arkadaşlarım da kıskanıyordu. Şu anda telefonda bir tane iş arkadaşımın numarası yok. Ben şu anda beni aklasın diye bir tane birisinin numarasını versem hiçbir numarası yok bende.
Sadece
Sosyal medyayı bile kapattım ben.
Peki şunu soracağım. Yusuf, şunu sormak istiyorum. Bunun güvenle mi alakası var Tuğba?
Evet.
Güvenmiyor musun?
Güvenmiyorum.
Ne yaptı?
Güven vermemeye başladı çünkü.
Güven vermemeye başladı. Ne yaparak yaptı bunu?
Aynı ailesi gibi hani ilk başta böyle her şeyi çok güzel şey yapıyor. Sonrasında diyor ki ya benim hayatımdan sana ne? Niye kurcalıyorsun?
Hayatımdan demedim, benim geçmişimden
Hı hı.
Fark etmiyor.
sana ne dedim.
Bak öteki olaylara da mesela şey yaptım ya şimdi artık karışmıyorum.
Düzeltiyorum.
Ne yaparsan yap ilgilenmiyorum da. Diyor ki kurcalama artık, karıştırma.
Hı hı.
Lan kurcalayan sensin zaten zamanda. Şimdi ben kurcalayınca mı kötü oluyorum?
Senin geçmişini de kurcaladı.
Ben senin geçmişini ne zaman kurcaladım?
Senin geçmişini kurcalıyor muydu?
Benim geçmişim yok ki zaten. Ben evden dışarı çıkmayan bir insandım. Son zamanda çıktım, bunu tanıdım. Keşke çıkmasaydım, tanımasaydım.
Öyle diyorsun şimdi.
Yani.
Keşke çıkmasaydım, tanımasaydım.
Tanımasaydım.
Ben az önce şöyle söyledim Esra Hanım.
Heh.
Ya sen dedim her ailenle konuştuğunda benle dedim kavga ediyorsun. Her bizimkilerle konuştuğunda kavga ediyorsun. Yani amaçları zaten belli, ayırmak. Ya senle benim evlenmemi istemiyorlar.
Hı hı.
Sen bu insanların dediğini mi yapacaksın, benden arayacaksın dedim.
Yusuf, kıskançlığın ailenle ne alakası var?
Yoksa dedim her şeye inat. Hayır, ben bir şey söyledim az önce, ona da köpürdü. Yani bu konu dışında söylüyor.
Ama şimdi sonuçta bu kıskançlığı yapmıyor.
Ama diyorsun ki karıştırma. Bırak.
Ben ne dedim bak, kimseyle muhatap olma. Bırak o insanlar senin ayrılmanı mı istiyor? Bırak konuşma ya. Her konuştuğunda benimle kavga ediyorsun. Hayatı artık çekilmez bir hale alıyorsun yani.
İşte sen yapıyorsun böyle.
Yusuf, senin geçmişte 100 tane kadınla olmanı annem mi yaptı?
Esra Hanım, benim geçmişimde 100 tane kadın yok.
Kaç tane var?
Şu anda şöyle söyleyeyim, canlı yayında öyle bir şey söylüyorlar ki. Ya benim Tuğba'ya göre benim her konuştuğum kadın benim sevgilim. Mesela iş ortamında ben bundan bir sene öncesinde ben özel bir şirkette kuryelik yapıyordum. İş arkadaşlarım toplanıp yemeğe gidiyordum. Kahve içmeye veyahut da bir aktivite, bir sinemadır, bir futboldur, bir şekilde bir şeyler yapıyorsun.
Hı hı.
Ama ben kimseyle görüşmeyeyim, kimse beni aramasın, kimse beni sormasın. Ben yanında samut gibi kalayım, yanında dizin dibinden ayrılmayayım, hiçbir yere gitmeyeyim istiyor.
Ama sen evlenerek bunu kabul edeceksin zaten.
Hayır, demek istediğim şu.
Hatta daha da fazlasını kabul edeceksin.
Herkesin bir sosyal aktivitesi vardır, sosyal yaşam alanı vardır. Ama bunun kimsenin kısıtlanmasını istemez. Ben mesela kendisinin kesinlikle sosyal yaşamını, sosyal aktivitesini
Doğru mu bu?
Ben sana dedim bak şimdi.
kısıtlamayı istemem.
Ben sana dedim ya evlendiğimiz zaman ben de bir kız arkadaşımdan bir kahve içmeye gider miyim? Kafeye dedim de.
Sen ne dedin bana? Ben de gelirsem içersin dedim.
Ben de geleyim size, ondan sonra onun da arkadaşı varsa birlikte oturalım içelim dedim.
He.
Niye?
Değil mi ya?
Hepsi bu.
Ayrı ayrı çıkmayacak mısınız siz?
Ha.
Sen arkadaşınla oturamaz mısın?
Ya isterse çıkabilir de.
Esra Hanım oraya müdahale etmek istiyorum.
Evet.
Şundan olabilir mi? Tuğba Hanım'la Yusuf'un tanışması Tuğba'nın bir kız arkadaşıyla birlikte kahve içmeye çağırmasıyla başlamış.
Hı hı. O da şüpheleniyor mu diyorsun?
Yani Yusuf şöyle düşünüyor olabilir. Tuğba bir kız arkadaşıyla kahve içmeye giderse başkasının evinde de kahve içmeye gidebilir. Aynı Yusuf'la içmeye eve çağırıp içtiği gibi. Aynı manzarayı yaşarım diye korkmuş olabilir yani.
Yok, ben bunu hiçbir zaman düşünmedim de. Ya ben bunu hiçbir zaman düşünmedim. Her zaman baskılamak
Ve şöyle bir şey söyleyeceğim Hüseyin Bey.
Evet.
iyi değil yani.
Bana zamanda dedi ki bana yaşattıklarını dedi ben dedi eski eşine yaşattım dedi.
Al. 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 Buyur buradan yap.
Bana yaşattıklarını eski eşine yaşatmış.
Bombayı kucağımda patlattın. Üstüme attın.
Nasıl bir dakika bana yaşattıklarını eski eşine?
Şimdi eski eşi aldatmış ya.
Evet.
Hani almış götürmüş ya. Ben de dedi eski eşine senin dedi yaşattım dedi. O da bir yaşasın o duyguyu diye dedi. O zaman sen beni dedim intikam için almışsın dedim.
O da aldatılmış oldu.
Ben seni gerçekten sevdiğim için aldım. Peki bu söylediğin neye göre çıkıyor o zaman dedim. Sen onu o şeyi yaşatıyorsun. Ama bu sefer ben de derim ki beni burada kullandın derim bu sefer.
Hı hı.
Hastanede bana ne dedi? Layığını bulmuşsun dedi.
Tamam.
Değil mi? Bu ne demek? Layığını bulmuşsun.
Kim dedi bu layığını bulmuşsun?
Bunun eski eşi hastanede acilde
Eski eş.
Ne yapacaksın sen karısıyla
yoğun bakımda yatıyor.
Yani şöyle bir
birliktesin demez mi?
Yok, ben orada normal yardım etmeye çalışıyorum.
şey var.
İşte hastaneye ben getirmişim.
Ne normal yardımı?
Şöyle söyleyeyim Esra Hanım. Bana diyor ki layığını bulmuşsun. Lan manyak. Sen beni nereden tanıyorsun da ne yaptığımı nereden biliyorsun? Yani ben gelmişim yardım ediyorum. Ondan sonra layığını bulmuşsun.
Karısının evine gitmişsin, bilmez mi bunun ne olduğunu?
Şimdi Esra Hanım hastaneye gittik, acile gittik. Serum falan takıldı bana. Parası var. Dedim ki hani su al, bir şeyler al, bir ihtiyaç duymam gerekiyor. Alamam dedi.
Kim dedi bunu?
Yapamam eski eşim. Bekle eve gidince içersin dedi. O zaman da Yusuf da yanımda. Bu gitti aldı geldi. Hani suyumu, meyve suyumu, her şeyimi aldı geldi. Orada dedi ki sen de zaten layığını bulmuşsun ki dedi. Ben olmasam da olur dedi.
O zaten anlamış ama şüphelendiği için senin aslında suyunu muyunu almayıp Yusuf'a.
O her zaman zaten şey ki almaz ki hiçbir şeyi. Almayan bir tip insan yani.
Sen o zaman orada evlisin ama hastaneye Yusuf da geliyor. Bir erkeğin kabullenebileceği bir şey değil bu ama. Ve farkında bu durumu. Yani bu kadar da aptal bir insan değil herhalde. Yusuf'un sana olan ilgisini.
İşte Yusuf da bana
Aptal değil, bir orduyu birbirine katar. Mesela herkesi birbirine katar, oturur kenarda da çayını kahvesini alır içer. Öyle bir insan yani.
Aslında Yusuf bak şunu söylemek istiyor Tuğba. Sen ne yaşadıysan, ne yaşadığını iddia ettiysen evliliğinde aynısını Tuğba'nın kocasına yaşattın. Değil mi?
Yok, böyle bir düşüncem olmadı.
Aldatmış oldu.
Öyle bir düşüncem olmadı ki hiçbir zaman da ben böyle bir şey demedim yani. Ne zaman söyledim ben sana bunu?
Söylemişsin Tuğba'ya bunu.
ilk zamanlar dedin ya.
Tabii doğru söylüyorsun. Her türlü zaten göm, her türlü zaten herkes sosyal medyada da gömüyor.
Allah Allah. Bir dakika ya Yusuf Bey, şimdi bak ben ciddi ciddi yine bir sinirlenmeye başladım durduk yere.
Burada da gömüyor.
Abi sen bak Neler yaşıyorsun? Normal şartlarda senin yaşadığın şeyleri yaşayan insan karşındaki insana hiddetlenmesi gerekir. Sen beni göm. Aa, böyle bir sakız çiğne.
Ben ne diyeyim şimdi, kavga mı edeyim burada?
Şimdi bak ama ciddi ciddi su içer, şerbet içer gibi söylüyorsun sözleri.
Ben
Şimdi karşındaki insan seni itham ediyor. Neyle? Kendini aldatabilecek olmayla. Karşındaki insan seni itham ediyor. Neyle? Yalancılıkla. Karşındaki insan seni itham ediyor. Neyle? Eski eşine kumpas kurup kendi yaşadığın aldatılma hikayesini ona yaşatmakla sen diyor ki sen göm, canlı yayındayız biliyor musun?
ispatlasın o zaman. Ispatla. Ispatla o zaman. Daha düne kadar benim yanımdaydın, şimdi karşımdasın.
Bu ne ya? Kabil dövüş mü yapıyorsunuz kardeşim
Daha düne kadar
Niye acaba?
siz?
yanımdaydın, elimi tutmadan yapamıyordun.
Hı hı.
Heh.
Niye acaba?
Sarılmadan yapamıyordun. Ne oldu?
İtiraf. Sen benim geçmişimi kurcalama. Sen benim ailemle işte aramı kurcalama. Bilmem ne yapma. Şunu yapma, bunu yapma.
Hı hı.
Ben ne yapayım o zaman?
Sana sormalı.
Nikaha basalım, oturalım.
Tuğba Hanım, sizin derdiniz de şey mi?
Sana sormalı.
Babanızın bu ceza davası şikayetinden vazgeçmeyince karşısına mı geçtiniz Yusuf Bey'in?
Ben ondan düşman oldu bana zaten.
Evet.
Düşman oldu.
Hı hı.
O oldu herhalde.
Ama Yusuf sen de akşam oturup düşündüğünde vazgeçmek istemiyor musun bu davadan?
Çünkü olayları değiştirmeye başladınız.
Peki Esra Hanım, size bir şey söyleyeceğim. O kadar hakaret ediliyor. O kadar küfür ediliyor. O kadar şiddet göstermiş yapıyor. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ama o senin şimdi sevdiğin kadının babası olduğu için.
Ben ne dedim? Ben her zaman dedim ki sen dedim benim sevdiğim kadının babasısın. Ben dedim sana el kaldırmam. Çünkü yakışık almaz. 67 yaşındasın. Ama dedim bırak, istemiyorsan da hayatımıza karışma.
Hı hı.
O ne yaptı? Sürekli aradı. Kızım dedi işte şöyle. Kızım dedi o böyle. Kızım dedi yok seni satacak. Yok seni kötü yola düşürecek. Yok paranı ortada bırakacak. Yok seni dımdızlak bırakacak.
Hı hı.
Ya sen beni tanımıyorsun. Nereden biliyorsun da böyle bir şey? Ben şöyle söyleyeyim, hatta şunu da söyleyeyim. Biz 2 ay boyunca 3 kilometre yakında yaşadık. Ben bir ev tuttum eşyalı. Her seferinde diyordu. Geleceğim işte seni o evde şey yapmayacağım. Yok Antalya'da yaşatmayacağım seni. Yok seni huzursuz bırakacağım.
Bak bir şey söyleyeceğim. Eğer bir kadınla evleneceksen onun babasına dava açman doğru bir şey değil.
Bu şekilde hep
Bu birinci kısım. İkinci kısım ise baştan beri konuştuğumuz şey, birbirinize güvenmiyorsanız, bu kadar birbirinizden emin değilseniz evlenmek doğru bir karar değil.
şöyle söyleyeyim Esra Hanım.
Yani senin bir şekilde ya gerçekten Tuğba'ya güven vermen lazım. Tuğba da gerçekten sana güvenemiyorsa evlenmeyi düşünmemesi lazım.
Daha ne yapabilirim Esra Hanım? Sizin bir tavsiyeniz var mı?
Onu Tuğba'ya soracaksın. Ne yapabilirim diye sor.
Daha ne yapabilirim senin için? Senin için her şeyi yaptım. Bugüne kadar kimseye yapmadığımı yaptım. Elimden geleni ardıma koymadım. Her türlü sen dedin ki bunları bunları yaşayamadım dedin. Cebimde 150 bin lira para harcadım. Sana güzel bir hayat yaşattım.
Tamam. Onlara bir şey demiyorum ki.
Elimden geldiğince bak. Her şeyi yapmaya çalıştım, yaptım da.
Bana
Ama sen yine de memnun kalmıyorsun. Ne diyorsun? İşte Yusuf acaba daha ne yapabilir? Ya daha ne yapabilirim? Bana bir söyler misin yani? Daha ne istiyorsun benden?
ben bir şey istemiyorum. Ben sana ilk tanıştığımızda ne dedim biliyor musun?
Bana diyorsun ki beni aldatabilirsin.
Bak.
Ondan sonra başka kadınlara bakıp işte kadınlarla bir gecelik tek gecelik ilişki yaşayabilirsin. Yok seni Bulacağım, tek tek seninle yüzleştireceğim. Yok işte biri karşından geldiği zaman aşkın depreşi beni bırakır gidersin. Ya bu ne demek yani, ne oluyor?
Kapasite var çünkü.
Ne yani?
Kapasite varsa onda.
Bunu söylüyor. Sürekli diyor ki eski kırıkların gelirse diyor aşkın depreşirse beni bırakır gider misin?
Bak. Beni dinle. Ben sana ilk tanıştığımızda beni alışveriş merkezinin önünden aldın arkadaşınla sahile gittik değil mi? İlk tanıştığımızda. Ondan sonra ne yaptım? Böyle çok lüks bir kafeye götürdüm. Ben sana ne dedim? Ben ömrü hayatımda hiç böyle yerlere gitmedim dedim. Değil mi? Ben bir bardak çay içmeye bile gitmedim.
O zaman benim maddi durumum çok iyiydi.
Bak dur bir dakika. İyi olabilir. Ona bir şey demiyorum. Neye getireceğim konuyu bak. Beni bir tane bir bardak çay bahçesine götürüp bir çay içirseydin derdim ki tamam. Sen beni her buluştuğumuzda çok lüks yerlere götürüp böyle çok lüks şeyler yedirdin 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 ya. Ne yaptı? Burası dolu. Bitti. Lüks yerler bitti. Ben de sana demek istiyorum ki o lüks yerlere o kadar 500 lira harcayacağına 50 lira harca, burayı biriktir. Ondan sonra bana geliyorsun ya ben seninle evlenmek istiyorum.
Allah Allah. Bismillah.
Dersin ki burada var. Yolumuza bakarız. Ne oldu? 0'a 0, elde var 0.
Şimdi ya bütün
Çünkü çok para harcadığını söylüyorsunuz. Bak şimdi elimde bir şey var. Sizin şu, sen yeni boşandığın için Tuğba, daha süresi dolmadı, iddet müddeti dolmadığı için bu iddet müddetiyle ilgili bir dilekçemiz var. Avukat Ahmet Altaş'a da teşekkür ederiz. Çünkü Hüseyin Hoca sizin evliliğinizle ilgili bir konuda destekçi olmak ve dilekçe hazırlamak istemedi.
dilekçe hazırlamayı reddettik.
Ama Ahmet Altaş sizler için bir dilekçe hazırladı. Bu iddet müddetin doldurulmasıyla ilgili bir dilekçe. Ama ben yine de size şunu söyleyeceğim. Şimdi anlaşamadığınız çok konu var. Bırakın Meryem Hanım'ı, çocuk konusunu, bunlar artık kenarda bir konu.
Onları zaten şey yaptım ben. Aynen.
Sizin kendi aranızda bir çatışma var.
Esra Hanım.
Sizin sormalı ve güven vermeniz lazım.
Ben daha nasıl güven verebilirim sana?
Bir de evlilik, bak birbirini kısıtlama, işte aman şununla görüşme, aman şuna gitme, aman şuna bakma.
Onu diyeceğim.
Bu değil. Zaten onu yapmayacağından emin olup birazcık da birbirine özgür hayat vermekle oluşur. Yani bakın şöyle olur evlilik. Hani kesişen halkalar gibi düşüneceksiniz. Bak kesişen halka ne demek? Herkesin kendine ait hayatı da olacak. Bir de ortak kesişen halkada ortak hayatınız da olacak. Ama siz birbirinize ait hiç hayat bırakmazsanız bir süre sonra bıkkınlık, birbirinizden nefret ve öfke noktasına gelirsiniz. Sağlıklı bir ilişki için kendinize ait hayatınız olmalı ve birbirinize güvenmeyi öğrenmeniz lazım.
Esra Hanım. Bana dese ki ben zaten hani sevmemiş olsam, hani o şeyi yapmamış olsam 17 yıllık evliliğimi bir şeyde boşayıp hepsini geride bırakmazdım. Sevdim ki hani güvendim ki geldim. Son zamanda niye bu duruma geldim ben? Bana dese ki ya tamam hani geçmişimde bir şeylerim var.
Araştırmak istiyorsan da araştır dese ben zaten araştırmam. Öyle bir yapım var. Ama bana böyle inadına benim geçmişim sana ne? Niye kurcalıyorsun derse şüphe direkt uyanıyor bende bu sefer.
Hı hı. Yani sen ona daha böyle kendini ifade edecek
Ya yapabilirsin. Araştırabilirsin. Bir şeyim yok zaten.
ama bir şey yok. Bir şeyim yok.
Ben sana her seferinde ne dedim?
Ne dedin?
Bir insan dedim hayatını alacaksan kusurlarla kabul edeceksin dedim, değil mi? Her insanın hayatında kusurları olabilir dedim.
Tamam.
Ama her fırsatta o insanın hatasını, kusurlarını yüzüne vurmak sence nasıl bir şey? Nasıl bir psikoloji? Sen sürekli psikolojik baskı yapıyorsun. İşte bir arkadaşın telefonda aradı mı bu arkadaş senin. Mesela Esra Hanım şöyle söyleyeyim. Biz arabada Alanya'ya gidiyoruz.
Hı hı.
Bir arkadaşım aradı.
Hı hı. Şimdi birazcık siz şimdi bizim diğer köşemize geçmemiz gerekiyor. Siz de bu konuda ilişkiniz hakkında ve birbirinize güven konusunda iyice düşünün.